<laughs> Arkadaşlar merhabalar. Bir Fantezi Futbol Türkiye Express kadroda birlikteyiz.
Merhaba.
Biliyorsunuz çok az 7, 6,5-7 dakikalık bir videomuz olacak. 3 kadro göreceksiniz. Kadrolar üzerinden bir iki dakikada geçeceğiz ve kapatacağız. Fazla muhabbet yapmayacağız. Fazla geyik yapmayacağız. Karşınızda her zamanki gibi Ömer Onur Güler Çanakkale'den ve yaklaşık 1 kilometre yanımdaki Koçero İstanbul'dan. Merhabalar öncelikle.
Merhaba abi.
Merhaba. Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar.
Her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Başlattınız sezonu.
Evet, başladık. İlk haftayı bitirdik.
Başladık ya.
Acısıyla, tatlısıyla. <laughs>
O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden Ömer Onur Güler, senin kadronla başlayalım istersen abi. Buyur.
Evet. Tekrar haftamız hayırlı olsun diyerek kadromun tanıtımına başlıyorum. İkinci hafta için 3-4-3 taktiğini tercih ettim. Yine ilk hafta olduğu gibi. Burada Kasımpaşa, Gaziantep Futbol Kulübü, Alanyaspor ve Fenerbahçe'ye güvendim. Denizlispor, Trabzonspor maçından bir tercih yapmadım. İki takımın da durumu çok iyi olmadığı için. Beşiktaş ve Antalyaspor maçından da hiçbir tercih yapmadım. Yayına hazırlanırken Beşiktaş maçından gelen, yani daha doğrusu Beşiktaş'tan gelen pozitif haberler nedeniyle belirsiz gördüm ve durumun seyrini takip etmeye karar verdim. Burada daha çok hem gol yememe ihtimali olan hem de gol atma potansiyeli olan, geçen seneden de bize skora yaptığı katkılarla destek veren defanslar tercih ettim göreceğiniz üzere. Maxim'e çok güveniyorum. Geçen hafta Galatasaray deplasmanı zorlu bir deplasman diye tercih edememiştim. Bu hafta kaptanlık pazubandını verdim. Orta sahada olup dörtlü orta sahadan olmasına rağmen Bakasetas'ı da yedek kaptanım olarak tercih ettim. Burada tabii Bakasetas, Davidson bir ikili delilik noktası olabilir. Ama ben biraz bu konuda muhafazakar davranarak geçen seneki katkılarından ötürü Bakasetas'ı tercih ettim. Onun dışında orta sahada Cueva olabilir Malatyaspor'da. Kendisini beğenmiştim ama Adem Büyük'e forvette şans verdiğim için Malatyaspor'a iki adamlık güvenmiyorum. O yüzden onu alamadım. Defansta da sürpriz arayanlar ve Erzurumspor'a güvenenler için Kaan Kanak'ı tavsiye edebilirim. Geçen senede daha sonradan oyuna dahil olduğunda hücum katkıları yapan bir oyuncuydu. Bu sene de Erzurumspor'da 11 çıkıyor. Göztepe'ye güvenenlere de Forvet Brown Ide'yi önerebilirim. Genel hatlarıyla böyle. Ha bir de şeyi söyleyeyim. Başakşehir Galatasaray maçından da bir gelenek olarak karşılıklı oyuncu tercih ettim. Visca ve Falcao kadromda yer alıyor.
Geçen hafta kaç puan aldın?
Geçen haftayı 95 puanla kapattım.
Çok güzel. Eyvallah. Başka ekleyeceğim bir şey yoksa hemen Koçero'ya geçelim Onur.
Evet.
Abi hemen söyleyeyim kadromu. Zaten geliyordur. Geçen hafta kaç almışım? Geçen hafta 110 puan aldım. Abi bu hafta yine 3-4-3 dizilişinde yer aldım. Ne kadar yani içime sinen çok forvetler olmasa da yine de buraya, yani yine de 3-4-3'ten ilerledim. Kaleciden başlarsak kendimce Marafona zaten en garanti clean sheet adayı olarak gördüm. Gençler Birliği'nin haricinde yine Beşiktaş'ı da bir başka clean sheet adayı olarak görüyorum. Genel itibariyle kadromda çok bir sürpriz yok. Defansa geçersek defansta daha çok skorer olabilecek defansları seçtim. Penaltıcı Alparslan'ı, Cilo Boca zaten geçen sene bir klasik oldu. Kolker geçen hafta gol attı. Caner'i zaten söylemeye gerek yok. Orta sahadaysa yine genelde penaltıcılar üzerinden Mensah, Bakasetas, Maxim. Trabzon'dan yani Nwakaeme içime çok sinmedi ama çok eksik var çünkü. Yine de gol olacaksa atabilecek tek oyuncu olarak Nwakaeme'yi gördüğüm için kendisini aldım. Visca'yı kadroma almayarak bir deliliğe imza atmış olabilirim. O konudan çok emin değilim abi. Kaptanım Falcao. Yani şöyle geçen haftaki işte gerek 2 gol bir asisti, gerek pek çok pozisyona girmesinden ötürü. Yani belki de şu an yani maç maç hafta hafta bakmadığımızda XG'si en yüksek olan oyuncu olabilir ligdeki diye düşünüyorum. Yani en gole yakın oyuncudur diye tahmin ediyorum. O yüzden büyük maç bile olsa yine de Falcao'yu kaptan yapayım dedim. Başka abi bakıyorum ekstra kadromla alakalı söyleyeceğim. Bir tek içimde kalan birkaç oyuncu var. Hızlıca onu söyleyeyim. Halil geçen hafta iyiydi. Belki bu hafta da alabilirdim. Yani Maxim'le değiştirdim. Caner'le Gökhan arasında da biraz kararsız kaldım. Kadrom genel itibariyle bu şekilde abi. Belki gelecek olan ekstra bütçeyle sorulardan ve sıkı takipten Ersin'e upgrade edebilirim belki. Bu kadar.
Eyvallah. O zaman gelelim Astrolist'e. <laughs> Bana gelelim.
Zaten Astrolist şapkanı takmışsın.
Kadromu
Şapkan çok güzel.
evet, beğendiniz değil mi?
Çok beğendim.
Güzel, evet.
Geçen hafta o 90 puan aldım. Bir hayal kırıklığıyla başladık. Bakalım ikinci hafta bir şeyler yapacağız inşallah. Kalede Ersin var. Onun yedeğinde Marafona var. Bu hafta Alanya, Beşiktaş, Fenerbahçe'ye güveniyorum. Tüm Türkiye'de olduğu gibi. Bahis oranları da zaten bu üç takımı gösteriyor. Alanya, Fenerbahçe, Beşiktaş sıralamasıyla hem clean sheet hem gol atma hem de maç sonucu açısından bu üç takım at başı gidiyorlar. Ama dediğim gibi unutmayın Alanya, Fenerbahçe, Beşiktaş sıralamasıyla. O yüzden de Alanya, Beşiktaş kalecileri normal gözüküyor. Onun dışında Berkan Emir'i geçen hafta devamlı duran toplardan biliyoruz. Skubic'in penaltı atma olasılığından, Uğur Çiftçi'yi hiçbir defans bulamadığımdan, <laughs> Caner'i de bildiğiniz gibi Yani bir asist canavarı olduğundan dolayı kadroma aldım. Orta sahada Visca var. Visca'yı artık anlatmaya gerek yok. Galatasaray'la oynasa bile, Real Madrid'de oynasa bile. Davidson'la Bakasetas tercihi Barreiro'yu o kadar beğenmediğim için santrafor oynayan ya da Babacar'ın oynayacağından emin olmadığım için gol atılacaksa Davidson'la Bakasetas atar diye düşünüyorum. Kendi sahasında da Bakasetas'ın ne yaptığını biliyoruz. Boldrin ve Bernard yazıyor ama Mensah da <laughs> diğer orta saha tercihlerim. Aynı şekilde Maxim de öyle. İleriye gelince Falcao tabii ki tahminen her bütçesi olanın alacağı bir isim. Frey, neden Frey Thiam değil? Ben bu hafta sanki hem 90 dakika oynamasından dolayı hem de gol kaçırmasından dolayı Frey'e şans verdim. Yani onun bir iş yapacağını düşünüyorum. Andre de geçen hafta çok süper bir gol attı. Gaziantep her zaman tarihi boyunca forvetlerinden hep verim almıştır. Herhalde gollerine devam eder diye düşünüyorum. Kaptanın Bakasetas kendi sahasında oynuyor. Tüm duran topları atıyor. Onun dışında Falcao ya da Mensah da yapılabilir. Bu haftaki sürpriz adaylarında Deniz Türüç. Geçen hafta beğendim yine. Ramazan Civelek ve Avridas. Herkese teşekkür mü edelim? Ne yapalım? Kapatalım mı direkt? Yoksa sizin de ekleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Frey tercihin beni şaşırttı.
Vallahi abi
Erol Hoca ile beraber Frey'i tercih eden tek kişisin sanırım Tunç.
yüzde kaçtı o? Ama Koçero geçen sene Crivelli Demba Ba arasında ne zaman elini birini atsa tutturdu.
2.6.
O yine tutturabilir bak.
O zaman herhalde
Yani Frey'den benim hiçbir ümidim yok bir Fenerbahçeli olarak ama umarım tutturur ve bizim de yüzümüz güler diyeyim.
yani Fenerbahçe'de biri gol atacak. Geçen sene 60. dakikadan önce çıkmasaydı Thiam dedi yani ben de Thiam'a giderdim ama şimdi biraz tabii o Valencia'da girecekse tabii o tercih değişebilir Cuma gününe kadar. Durumlar bu. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Haftaya biz de şapkayla çıkalım.
Hoşça kalın diyorum.
Çıkalım.
Ne dedin?
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Tamam çıkın.
Herkese başarılar diliyorum.
Hadi görüşürüz.